Şimdi hepimiz her gün düşünüyoruz, değil mi? Ama akletmek kelimesini duyduğunuzda ne geliyor aklınıza? Bu ikisi tam olarak aynı şey mi? Yoksa aralarında belki de hiç fark etmediğimiz çok ama çok önemli bir ayrım mı var? Gelin bu bölümde işte tam da bu konuya, yani gündelik düşünmeyle bilinçli akıl yürütme arasındaki o ince ama hayati çizgiye yakından bakalım.
Hadi şöyle çok bilinen bir soruyla başlayalım. Zeki olmak, akıllı olmakla aynı şey midir? Hani günlük hayatta bu iki kelimeyi sık sık birbirinin yerine kullanırız ya. Ama işin aslına bakarsanız, özellikle felsefede ve farklı kültürlerde bu ikisinin bambaşka zihinsel yetenekleri anlattığını görüyoruz. İşte bu söz aslında bütün bu anlatının özünü oluşturuyor. Ne diyor? Her akletmek bir düşüncedir. Ama her düşünce akletmek değildir. Yani şöyle düşünün, düşünmek uçsuz bucaksız bir okyanus gibi. Akletmekse o okyanusta rotası belli bir gemiyle bilinçli bir şekilde bir hedefe doğru gitmek demek. Peki bu bölümde yolculuğumuz nasıl olacak? Kısaca bir bakalım. Önce düşünmek ve akletmek arasındaki temel farkı masaya yatıracağız. Sonra akletmenin farklı boyutlarına, yani zengin dünyasına dalacağız. Oradan zeka ve akıl arasındaki o meşhur karşılaştırmaya geçeceğiz. Felsefe ve Kur'an bu konuda ne diyor ona bakacağız. Ve en sonunda da peki bütün bunlar benim için neden önemli sorusunun cevabını arayacağız. Tamamdır, hazırsak başlayalım. İlk durağımız düşünmek ve akletmek arasındaki o temel fark. Ve tabii ki işe en geniş kavramla, yani düşünmekle başlayacağız. Düşünme dediğimiz şey ne aslında? Şöyle tarif ediliyor, zihnimizin yaptığı aklınıza gelebilecek her türlü faaliyet. Yani bir şemsiye terim gibi düşünün. Mesela eski bir anıyı hatırlamak, bu düşünmektir. Yarın ne giysem diye plan yapmak, bu da düşünmektir. Hatta durup dururken endişelenmek bile, evet o da bir düşünme biçimi. Kısacası zihnimizin o anlık, amaçsız, serbestçe dolaşan en ham hali.
İşte şimdi asıl ilginç kısma geliyoruz. Bakın bu karşılaştırma farkı ne kadar net ortaya koyuyor. Düşünme, hani dedik ya, her yöne gidebilen geniş bir zihinsel faaliyet. Ama akletmek öyle değil. O, amaçlı ve bilgiye dayalı bir eylem. Yani düşünce sağa sola savrulabilirken, akletmek bir hedefe kilitlenmiştir. Sadece düşünmekle kalmaz, kendine ben bunu niye düşünüyorum diye sorar. İşte en temel fark bu.
Özetle, can alıcı nokta tam olarak şu. Akletmek dediğimizde aslında düşünceye bir yön veriyoruz. Ona bir amaç, hatta bir iyi niyet yani ahlaki bir pusula ekliyoruz. Bu artık rastgele bir zihinsel gezinme olmaktan çıkıyor, eldeki bilgiyi kullanarak bilinçli bir sonuca varma çabasına dönüşüyor. Peki, devam edelim. Şimdi konuyu biraz daha derinleştireceğiz.
Özellikle İslami düşünce geleneğinde akıl yürütmenin farklı türlerini anlatan müthiş zengin bir kelime ailesi var. Yani tek bir akletmek kelimesiyle geçiştirilmiyor, farklı boyutları farklı kelimelerle ifade ediliyor. Bu da bize aslında bu eylemin ne kadar katmanlı olduğunu gösteriyor. Mesela bunlardan ilki tefekkür. Tefekkür ne demek? Delillerden yola çıkarak, kanıtlara dayanarak derinlemesine düşünmek. Tıpkı bir dedektifin ipuçlarını birleştirmesi gibi düşünün. Ya da bir bilim insanının deney sonuçlarını analiz etmesi gibi. Gördüklerinizi, bildiklerinizi alıp onlar üzerinden bir sonuca varmaya çalışıyorsunuz. İşte bu tefekkür. Bir diğeri ise tedebbür. Tedebbürse geleceğe dönük bir akıl yürütme. Yani bir işin sonunu en başından görmek, hesap etmek. Tıpkı usta bir satranç oyuncusu gibi. Bir sonraki hamleyi, hatta ondan sonrakini bile düşünüp ona göre tedbir almak. Hani bugünün diliyle söylersek tam bir stratejik düşünme aslında.
Ve son olarak bir de tezekkür var. Bu da geçmişe yönelik bir düşünme biçimi. Eskiden bildiğiniz, öğrendiğiniz bir şeyi hatırlayıp ondan ders çıkarmak. Mesela geçmişteki bir hatayı düşünüp, tamam bir daha bunu yapmayacağım demek. Tam olarak bu işte. Yani tezekkür aslında hafızayı bilgeliğe çevirme sanatıdır.
Şimdi gelin bütün bu kavramları alıp günümüzün belki de en popüler tartışmalarından birine bağlayalım. Zekaya karşı akıl. Hız mı, bilgelik mi? Şimdi bir tarafta zeka var. Zeka dediğimizde aklımıza ne geliyor? Hızlı hesaplama, problem çözme, daha çok modern düşüncenin, özellikle kartezyen felsefenin öne çıkardığı bir yetenek. Adeta beynimizin işlemcisi gibi. Ne kadar hızlı, o kadar iyi. Ama diğer tarafta akıl var. Akıl ise bundan çok daha fazlası. Çok daha bütüncül bir şey. İçinde sadece hesaplama gücü yok, bilgelik var, deneyim var, etik değerler var, sezgi var. Hani Aristoteles'in bahsettiği logos ya da phronesis yani aklı selim var ya, işte tam da o.
İlişkiyi anlatan şu metafor bence harika. Akıl, üçgenin geniş tabanıysa, zeka onun keskin zirvesidir. Bakın ne kadar güzel bir benzetme. Akıl, her şeyi taşıyan o sağlam, geniş taban, zeka ise o tabanın üstündeki parlak, keskin ama sonuçta daracık bir zirve.
Zaten Aristoteles de buna benzer bir şey söylüyor. Diyor ki, genç bir insan matematikte dahi olabilir, yani çok zeki olabilir ama akıl selim sahibi olması, bilge olması için yılların tecrübesi gerekir. Bu ayrımı çok güzel özetliyor, değil mi? Peki, bu konuya iki büyük gelenek, yani felsefe ve Kur'an nasıl bakıyor? Aralarında bir fark var mı? İkisi de aynı akıldan mı bahsediyor? Gelin şimdi de bu iki farklı bakış açısını mercek altına alalım.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, felsefenin temel sorusu ne? Akıl nedir? Mahiyeti nedir? Nasıl işler?
Yani felsefe aklın ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Kur'an ise tamamen farklı bir yerden yaklaşıyor. Sorusu şu: neden akletmiyorsunuz? Yani odak aklın ne olduğu değil, neden kullanılmadığı. Amaç aklın işlevini harekete geçirmek.
Yani bir yanda filozoflar aklı sınıflandırıyor. İşte teorik akıl, pratik akıl, zihnin adeta bir şemasını çıkarmaya çalışıyorlar. Diğer yanda ise Kur'an, akletmeyi imana götüren, insani bir görev, hatta bir kulluk vazifesi olarak görüyor. Yani amaç, aklı analiz edip bir kenara koymak değil, onu doğru eyleme, doğru inanca ulaşmak için bir araç olarak kullanmak.
İyi güzel de bütün bu kavramlar, bu ayrımlar bizim için yani günlük hayatımızda neden bu kadar önemli? Bu felsefi tartışmaların bize ne gibi bir faydası var? İşte şimdi en kritik soru bu.
İşte burası can alıcı nokta. Bu ayrımları anladığımızda sadece zekaya yani o anki parlak fikre değil, bilgeliğe de değer vermeye başlıyoruz. Daha amaçlı, daha bilinçli düşünüyoruz. Hızlı çözümlerin peşinde koşmak yerine, peki bunun etik sonucu ne olacak, uzun vadede ne getirir diye sormaya başlıyoruz. Bu bize sadece aklımızın ne olduğunu değil, onu ne için kullanmamız gerektiğini hatırlatıyor. Ve sonunda her şey gelip şu kişisel soruya dayanıyor. Peki siz günlük hayatta kararlarınızı alırken daha çok zekanızı mı kullanıyorsunuz yoksa aklınızı mı? Yani anlık, hızlı ve parlak çözümlere mi yöneliyorsunuz yoksa tecrübenizi, değerlerinizi ve bilgeliğinizi kattığınız o daha derin akıl yürütmeye mi?